Şu an bağlandım.
Tamam. Adil'i ara.
Alo. Eleni güzelim, acil değilse ben sonra arayayım mı seni?
Yok, acil değil. Sadece kandırıldım, kaçırıldım, vuruldum.
Konum at, geliyorum.
Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin.
Hiçbir çocuk kendi yarasını kendi sarmamalı.
Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni.
Ne oldu?
İlk defa biri yaramaz.
Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu
Biri bana bir şey yapınca nefret edemiyorum.
bahçemin.
Sana yaparsa ederim.